Efendim, iyi günler.
İyi günler.
Benim sizden bir ricam var. Şu biletlere bir bakar mısınız siz?
Tabii ki. De yalnız ben bunların ne bilet olduğunu pek anlayamadım.
Bu Rıdvan Kanat Lisesi'nin piyango bileti. Bir terslik yok mu bunda?
Bakalım. Evet hanımefendi. E, piyango idaresinin izin damgası yok.
Ya, peki ne yapmak lazım?
Bunlar bu durumda kaçak piyango oluyor. E kaçak piyango da biliyorsunuz ülkemizde suç.
Suç tabii, anladım. Peki ne yapayım, ben gidip şikayet mi etmem lazım?
Bence siz bu suç delillerini alın, en yakın piyango idaresine götürün.
Hı.
Onlar gerekeni yapacaklardır.
Çok teşekkür ediyorum. Fırsatçılara izin vermemek lazım.
Mutlaka.
Zamanınızı aldım. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim, iyi günler.
Abi Bey, öğrencilerden para topladınız çekiliş için. Hiçbirine hiçbir şey çıkmadı. Ne iş?
Şansları yokmuş Afet Hanımcığım, ne yapabilirim?
Yani hiçbir öğrencinin şansı yok. Sadece Mennan'ın şansı var. Biraz tuhaf gelmiyor mu size?
Ay, hiç tuhaf gelmiyor. Ne var bunda? Ona bakarsanız bütün fabrikalarda Koç'la Sabancı'nın.
Pes yani Amil Bey. Hakikaten Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'ten daha başarılısınız.
Ee, başarılıyım tabii şerefsizim. Gel.
Ee, abi bu iki beyefendi Milli Piyango İdaresi'nden gelmişler. Ee, sizi göreceklermiş ya. <laughs>
Milli Piyango İdaresi mi?
Ee.
Buyurun, hoş geldiniz.
Pek hoş gelmedik Amil Bey. Yasa dışı izinsiz çekiliş düzenleyip piyango bileti satmışsınız. Bu durumda hakkınızda idaremizce soruşturma açılacaktır.
Ya, biz aslında izin alacaktık da aceleden şey edemedik. <laughs>
Bu işler aceleye gelmez. Hem sadece biz değil, Milli Eğitim Bakanlığı da hakkınızda soruşturma açacaktır.
Yapma ya. Milli Eğitim Bakanlığı'nı karıştırmasak diyorum.
Üzgünüm. Yaptığınız çekilişte verdiğiniz hediyelere el koymak zorundayım. Neler vardı?
Şimdi şöyle oluyor. Para sayma makinesi vardı, kasa vardı, bir de bağış kutusu vardı. Sonra
Ben izninizi rica edebilir miyim? Burası galiba biraz tehlikeli olmaya başladı ben.
Afet Hanım, Afet Hanım bir dakika.
Buyurun efendim.
Bu şikayeti sizin yaptığınızı biliyorum.
Ee?
E'si siz de mükemmel değilsiniz. Bunu herkes biliyor. Bizim de sizi şikayet edeceğimiz merciler var.
Ne konuda beni şikayet edeceksiniz pardon?
Özel ders verdiğinizi biliyorum. Hani şu Sevda Hanım'ın vermesine şiddetle karşı çıktığınız para karşılığı özel ders.
Ben kimseye parayla ders vermem efendim.
Afet öğretmenim.
Erkancığım merhaba.
Sude'nin sınav sonuçları geldi. Mükemmel. Dersleri de bir sevdi sizin verdiğiniz özel dersler sayesinde. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
İşte şimdi kendi yalanınla yakalandığını Afet Güçverir.
Bunları nereye bırakalım Erkan Bey?
Onlar da ne?
Ee, bilgisayar.
Gerisi nerede?
Aşağıda minibüste.
Ee, Afet öğretmenim Sude'ye verdiği özel dersler karşılığında okula yardım yapmamı istemişti benden. Ben de bilgisayar aldım. Fena mı olur bilgisayarlı bir dil laboratuvarı olsa?
Öyle mi? Afet Hanım hep böyledir işte. Hep okulu için çalışır. En fedakar öğretmenlerimizdendir. Getirin çocuklar, getirin, şöyle getirin. Arkadaki minibüstekileri de getirin çabuk. <laughs> Beyefendiciğim, neden kızınız bizim okulda değil, bizim mini mini birlerle, çalışkan ikilerle birlikte okusa? Sizin gibi velilere çok ihtiyacı var bu okulun şerefsizim. Buyurun.
Koskoca bir yıl değişti Amil Bey. Acaba sen ne zaman değişeceksin?